Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda sizlere göz aşısı nasıl yapılır ve göz aşısı yapılması ile ilgili bazı bilgiler içeren güzel bir video hazırlayacağız. Göz aşısı ne zaman yapılır? Önce ondan bahsedelim. Arkadaşlar, göz aşısı yapmanın iklimden iklime, yükseltiden yükseltiye göre farklı zamanları, tarihleri vardır. Ben size herhangi bir tarih aralığı veremem. Nerede bulunduğunuza göre oraya iklim ne zaman geliyor? Ben mesela deniz kenarında yaşarım. Göz aşıları genel olarak Nisan ayı ile Haziran ayları arasında yapılır. Şu anda biz Mara Yaylası'ndayız ve buranın yükseltisi 1400 civarlarında. Şimdi böyle bir yükselti ile deniz kenarındaki yükselti birbirinden farklı ve buralara iklimin geliş zamanı da birbirinden farklı. Bizim orada mesela göz aşısı yapmanın zamanı geçmişken burada göz aşısı hala yapılabilmekte Temmuz ayı içerisinde olmamıza rağmen. Biz size videolarımızda çok pratik bir yöntem öğretmiştik. Tekrar hatırlayalım. Kimseye sormayacaksın. İşte burada göz aşısı ne zaman yapılır, yapılır mı, zamanı geldi mi, geçti mi hiç kimseye sormayacaksın. Aşı yapmayı düşündüğün ağaca soracaksın. Ağaca sorarsın, ağaç sana cevabını verir. Ne diyeceksin? İşte bir kesik açacaksın. Kesik bir T açarsın. Kabuğunu rahat bir şekilde kaldırabiliyorsan demek ki göz aşısı yapılabilmekte o ağaca. Hem o ağaca soracaksın hem de damızlık ağaca, yani kalemini aldığın, işte kendisine çevirmeyi düşündüğün ağaca aynı soruyu soracaksın. Kabuklar odun kısmından rahatlıkla kalkıyorsa bilin ki aşı, göz aşısı yapılabilir. Biz ikisine de sorduk. Bu ağaca da bu ağaca da sorduk. İkisi de evet yapabilirsin dediler. Şimdi onun uygulamasını göstereceğiz. Bu ağacımız kayısı ağacı ve bakın şöyle meyveleri çok güzel olmadığını söyledi sahibi. Bundan dolayı da hemen bir aşı uygulaması yapalım. Bu arada burada kayısı çil hastalığının örneklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Kayısı çil hastalığı sert çekirdekli ağaçlarda eğer ki erken ilkbahar döneminde bordo bulamacı, yani metalik bakır atılmadığı zaman sert çekirdekli meyvelerin kabuklarında bu şekilde işte lekelenmeler, ondan sonra işte yapraklarında da hafiften buruşukluklar, hatta şeftali ağacında yaprağın tamamen buruşarak böyle şeklini kaybetmesi, daha sonradan da dökülüp gitmesi şeklinde hastalıklar belirir. Onun için ağaçlarımıza bordo bulamacı atmak gerekir. Bundan bahsettik. Bu ekstra bir bilgiydi. Bu ağacın cinsi, kayısının cinsi iyi değil mi? Şimdi çok iyi olan başka bir ağacımız var yakın bir yerde. Oradan bir numune getirdik. Hemen uygulamasını size gösterelim.
Aşı yapmak için gerekli olan iki ana materyal var. Birisi arkadaşlar aşı bantı, diğeri de aşı bıçağı. Aşı bıçağı yokmuş, maket bıçağı da kullanabiliriz. Hemen önce damızlık kalemimizden bir göz çıkartalım. Bakınız arkadaşlar, şunların her birisi bir gözdür. Aslında bu dalı aldığımızda hep yapraklar vardı. Yaprakları biz kopardık. Bunlar bir sürgün verme alanı. İşte bu alandan bir parça alacağız ve anaç ağacımıza yapıştıracağız. Gözün altından şöyle bir daire çizdik. Gözün üstünden şöyle bir daire çizdik. Ve gözün tam arkasından şöyle bir çizik açarak kabuğumuzu kaldırıyoruz. Bakın, kabuk ne kadar kolay kalktı. Göz rahatlıkla buradan kalktı, hem de çok kolaylıkla kalktı. Demek ki henüz buradaki ağaçların öz suyu çok fazla ve kabuk odun kısmından kolaylıkla kalkabilmekte. Hemen şimdi bu gözü nereye takacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Şimdi biz bu ağacın bir dalına aşı yapmayı düşünmüyoruz. Yani buradakiler kalacak, sadece oradaki bir dalın türünü değiştireceğiz. Böyle bir durum yok. Komple değiştireceğimiz için ana gövdeye aşı yapmamız gerekir. Ana gövdeye aşı yapılacak olduğunda da işte böyle ya şuraya ya da şu iki yere aşı yapmak uygun olur. Şimdi tabi bu arada burada karıncalar falan da var. Bu arada arkadaşlar karıncalar aşıların tutmasına manidir. Özellikle göz aşısı mesela işte yaptınız, aradan bir iki hafta, 3 hafta geçti. Göz aşısının bantını çözdüğünüz zaman oradaki yara alana girer çıkar girer çıkar ve aşının tutmasına mani olur. Onun için size tavsiyemiz biraz sonra yapacağımız şekilde göz aşısını yapın. Yani gözün sürgün verme alanı açıkta kalacak şekilde aşı yapın. Hemen örneğini gösterelim size. Böyle bir çizik açtık. Şöyle de aşağıya doğru bir T çizdik. Bakın, göz aşısı yapacak alanımızı açtık. Hemen getirdik gözümüzü aşı alanının üstüne şöyle yapıştırdık. Şu kanadı kaldıralım. Şu kanadı da kaldıralım. Tabi bu arada içeride karıncalar gezmeye başladı bile yani. Bu karıncaları da ne yapacağız bilmiyoruz. Şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru indirelim.
Bakın arkadaşlar, önemli olan aşıda damızlık kalemin kabuk kesimi ile anaç ağacın kabuk kesimi birbirine temas etmesi, yani şöyle bir kaynama noktasının olması gerekiyor. İşte burada birbirine tam uyum gerçekleşti ve şu şekilde de kapattığımız zaman aşımızı gerçekleştirmiş olacağız. Göz açık bir şekilde duracak, etrafını saracağız ve böylece aşımız gerçekleşmiş olacak. Olay budur. Hemen sarıyoruz. Evet, sarma işlemini de tamamladık. Böylece göz aşısı tamamlanmış oldu. Şimdi böyle bir pozisyonda bu gözün sürgün vermesi, farz edelim ki bu göz tuttu, sürgün vermesi biraz zordur. Çünkü zaten dikkat edin, aşağıda hiçbir sürgün alanı yok, sürgün vermemiş, ta buradan dallanmış ağaç artık böyle gücünü, enerjisini yukarıya doğru gönderiyor. Şimdi böyle bir pozisyonda ne yapmak gerekir? Ağacın tepelerini körlemek gerekir ki mesela imkan varsa buradan kesmek veya olmadı buralardan buralardan kesip ağacı körlediğin zaman ağaç fazla enerjiyi bir şekilde buralardan patlatmak ister ve işte tam o esnada buradaki göze gücü fazla gönderdiği zaman buradaki göz sürgün verir. İşte sürgün verdi, farz edelim ki bu göz sürgün verdi. Şöyle gözün biraz şöyle üzerinden 45 derecelik açı ile keser. Burayı aşı macunu ile kapatırsınız. Hatta bu dalı da kesersiniz. Ağaç buradan yeniden işte o damızlık kalemin özellikleri ile varlığını devam ettirir. Böylece ağacı komple yenilemiş olursunuz. Ben şimdi aynı şekilde buna da aşı yapacağım, buna da aşı yapacağım. Yani toplamda 3 farklı alana aşı yapacağız. Hangisi tutarsa biz bir tane örneğini size gösterdik. Siz de göz aşısı yöntemi ile ağaçlarınızın türlerini iyileştirebilirsiniz. Kötü meyve vereni daha iyi meyve veren, hatta meyvenin şeklini veya işte o tadını, aromasını beğenmediğinizi daha farklı bir meyveye çevirebilirsiniz. Sert çekirdekli ağaçlar birbirlerine aşı yapılabilir. Kayısı, şeftali, zerdali, badem, erik, kiraz ve vişne birbirlerine aşı yapılabilir. Sert çekirdekli olması dolayısıyla ve yapraklarının birbirine benzemesi dolayısıyla bu ağaçları birbirleri arasında aşı yaparak daha iyi hale getirebilirsiniz.
Yalnız şu ek bilgiyi söyleyip videomuzu kapatalım arkadaşlar. Mesela siz aşınızı yaptınız, tuttu da, daha doğrusu hani böyle aşının üzerinden 2 hafta geçti, henüz kararmamışsa aşınız tuttu demektir. Ama asıl önemli olan bundan sonrasıdır. Hem aşının kurumasına mani olacağız hem de sürgün vermesini sağlayacağız. Kurumasına nasıl mani oluruz? Eğer ki bundan sonrası, yani aşı yaptıktan sonrası şiddetli güneş ve yoğun sıcaklık varsa veya çok şiddetli rüzgarlar varsa aşının kurumasına sebep olabilir. Ya işte bu alanı şiddetli rüzgardan koruyacağız. Gerekiyorsa da yoğun güneşten koruyarak terleyip buranın, bu alanın daha doğrusu kararıp kurumasına mani olacağız. Rüzgara karşı bu önlemi alabiliriz ama güneşe karşı kolay kolay böyle bir önlem alamayız. Onun için aşı yaptığımız zamanı da iyi tespit etmemiz gerekiyor. Böyle aşırı sıcakların olduğu bir zamanda aşı yaparsanız aşınız tutmaya tutar ama sonradan yeri kararır, kurur. Bu sebepten dolayı da aşı sonrasındaki zaman çok sıcak olmaması gerekiyor. Biz şimdi yaylada olduğumuzdan dolayı bu aşı tuttuktan sonra Allah'ın izniyle yoğun bir güneş ya da bunaltıcı bir işte nem olmayacağından dolayı burada öyle bir sıkıntı olmaz. Göz aşılarının tutmasına iki mani vardır. İşte bunları tekrar söyleyelim. Bir, şiddetli rüzgar. İki de yoğun güneş veya sıcaklık. Bunlara karşı da gerekli önlemi almanızı tavsiye ederiz aşının selameti açısından. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.